Söylemeyecektim.
Eymen abi, Palyaço Eymen abimle birlikte evcilik videosuna hoş geldiniz.
Evet, ben paylaşıyorum.
Şaka yaptık arkadaşlar. Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları bili bili. Ama bir dahaki videomuz evcilik olacak.
Şöyle de mi evcilik yapacağız?
Evet.
Ben palyaço baba olurum.
Arkadaşlar oyunum dondu, bir dakika. Lan oyunum dondu. Ha tamam. Güzeldi. Yo onda da 5 param ya. Evet, çok çarmıntı değil. Değil. Aa, başlayacağım reklamımıza. Bir dakika, videoyu durdurmalıyım. Tamam arkadaşlar, bugün Kaplumbağa köyünde.
DJ Pierre'i çoktan kurtardım.
Oğlum zaten bir tane kalmış, o da paralı ayı. Aa he.
Ama biz şu an...
Tüm ayıları kurtaracağız. Kurtarmış olsak bile.
Evet, o şekilde.
Aa, ben bu sandığı almamışım.
Daha uzun bir video olsun diye.
Ne oldu? Siz de alabilirsiniz. Bili bili. DJ Pierre buradaki ayıydı değil mi? Evet.
Ben şimdi Doktor Proseto muydu işte? Doktor Christopher.
Ama Eymen ya. Tüm ayıları sen mi kurtaracaksın?
Doktor Christopher.
Düştüm mü? Arkadaşlar benim ara sıra oyunum donuyor. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Ben de gideceğim, en kolay ayıyı kurtaracağım.
Aa, gözlüğüm kırıldı.
Eymen o benim gözlüğüm. Aydırma. Bili bili.
Gözlüğüm kırıldı dedi.
Arkadaşlar en kolay ayı Tommy arkadaşlar. Tommy ayısı çok kolay. Tommy ayısı tövbe.
Yo, en kolayı Madeline.
Madeline. Bu arada paralı ayıyı da kurtaracağız ya. O paralı ayıyı ben kurtarmadım zaten.
Bak şimdi ben Madeline'i kurtaracağım. Bobby de çok kolay.
Bobby kim? Ha Bobby, o Bobby. O Bobby, o Bobby.
Benzi. Benzi yetişkin.
Bu arada Emin'in bir sevgilisi var. Tövbe.
O da Madeline.
O değil, gerçekten senin oyundaki sevgilin o mu?
Oyunda şakacıktan bir sevgili.
Ay pardon burada. Ya onun bir içeride oyunum kasmasa. Kara sakal da çok kolay arkadaşlar.
Aa doğru, evet, o da çok kolay. Hatta Tommy'den daha kolay.
Ama bana göre Tommy daha kolay. Ben Tommy'yi daha kolay kurtarıyorum. İyi ben hemen de boss olmaz. Ben bir sudayım. Kabul ettim ama. Burada sandık var, alabilirsiniz. Kızgınlık emojisi.
Ben Bobby'yi kurtarmış mıydım?
Bobby mi?
Evet.
Bilmem kurtardı mı? Boss'a girdikken kurtarmış olabilirsin.
Ya.
Arkadaşlar biri bize çok benziyor ama Baron'a benziyor yani.
Biri bir.
Biz derken Baron demek istedim. Hem adları da çok benziyor. Acaba çalıntı bir karakter mi? Mesela Şika'mız olmasa, Baron'un Şika'sı olmasa aynı Barry miydi bunun adı? Neydi işte o.
Biri.
Lan benim oyunum bir şey oldu diyecektim. Aa!
Öldürdüm adamı.
Lan senin Şika'nın kafası sallanınca bir an değişik gördüm. Lan.
Palyaço olduğum için o da benim kahkahalarımı.
Oğlum Barry acayip benziyor bize.
Bak pardon. Bir şey diyeceğim. Ona Baba Şıkka'yı seçtim çünkü ben palyaço olduğum için benim esprilerime kahkaha atıyor. Bu yüzden
Eymen sana şey diyecektim ben. Sen kaç ayı kurtardın?
Baba
Ben 2 ayı kurtardım. 2 ayı kurtardım derken videonun içinde 2 ayı kurtardım.
ben 3 falandır. Yok 4.
Yok 4 mü?
Sonuçta boss'u
Yani son 2 tane.
beraber yendiğimiz için. Kara sakalı kurtardın değil mi?
Evet kurtardım.
Tommy?
Onu da kurtardım.
Sen 3 kişi kurtarmışsın çünkü boss'u beraber kurtardık. Boss, pardon boss değil, Bere.
He, sen bu saydın mı? Lan bu da buraya atlamış.
Boss'un oradakini.
Eymen daha para etmiyor. Nereye gidiyorsun?
Para topluyor.
Canım bir ya.
Sana gözlüklü kaplumbağa sticker nasıl alınır onu göstermek isterdim.
Hayır sağ ol. Şu an canım benim mesafede.
Cibidi şaşan.
Nerede can bulabilirim? Ha şurada.
Cibidi şaşan.
Skibidi.
Cibidi.
Skibidi ta ta. Gibi. Lan bunun neden şikası var? Senin neden şikan var lan? Bizim şikamız olabilir. Bir dakika az önce şika bir şey dedim.
Kar Vadisi'nde bir penguende de var zaten o.
Ama neden onlarda bir şika var?
Hatta Şiko diyor ki, aa bak aynı benim gibi bir sırt çantalı gibi bir şey diyor işte. Aa!
Aa! Tövbe tövbe. Hangi ayı kalmış olabilir ya?
Bomalala ayısı.
2 ayı kaldı. Bir paralı ayı zaten. Diğeri ne olabilir?
Vallahi aklıma gelmiyor. Eymen diğeri hangi ayı olabilir?
Zibidişa.
Eymen. Doğru dürüst söyler misin bana hangi ayı?
Ne bileyim ben ya.
Ben Tommy ile şey kurtardım.
Ben Bobby, Madeline. Bir de Boss'un oradakini zaten beraber kurtardık Berry'yi. Başka ne kalmış olabilir? Bir de ben birini daha kurtardım. Adı neydi ya? Ha, doktoru kurtardım mesela. Aa, ben DJ Pierre'ı da kurtarmıştım. Evet. Bir dakika.
Yani geriye bir ayı mı kaldı?
Evet.
O da paralı o zaman.
Senin yüzünden ağaçtan düştüm ve burada kaplumbağa var.
Tövbe.
Kaplumbağalar niye suya girince ölüyor ya? O kadar deniz kaplumbağası diye bir şey var dünyada ama bunlar deniz kaplumbağası falan değil, hepsi tospik.
Diye arılar falan onlar da öyle.
<gasps> Tospik! Benim karakterimin de adı.
Yani bir tane karakterin adı işte.
Ama o başka bir kanalından gösterilmiş.
Yeter. Eymen o 25 altın istiyordu değil mi? Az kaldı.
Onun malikanesine de bak. Onun içinde de para var.
Eymen? Ya hayır ya.
Ne oldu?
Sen o kovan videosunu atmış mıydın? Sildim onu yanlışlıkla. Kovan oynarkenki video. Ya bitirmiştim bir de o kadar. Yani Eymen sonunda biraz yardım etmiş değil mi?
Neyse başka bir zaman çekerim.
Evet arkadaşlar başka bir zaman tekrar çekeceğim yani. Yoksa yani yapacak bir şey yok.
Ne yapayım?
Eymen bağırmadan konuşsun.
Ama sen bunun merdiveni niye açıyorsun ya? Zaten o kadar göbek saldırısıyla atlama gibi bir şey var işte.
Eymen sen hemen git, ben toplayacağım buradan 2 TL. Hatta bak topladım. Buraya çıkabiliyor muyum? Yok. Burada bir tane emoji vardı arkadaşlar. Onu almak için geldim. Eymen ben şu an çıkamayacağım. Arkadaşlara bir tane emoji var. Onu göstereyim. Bakın arkadaşlar burada. Ben bunu almadım. O yüzden bunu alacağım.
Ayı köyü biraz da böyle Ayı köyünde biraz dolaşalım ya. Bu arada bir de en sevdiğimiz emojileri gösterelim.
Bence hazır gitmişken Yeti yerine gidelim. Çünkü ben oradaki boss'u yenmedim.
En sevdiğin emojiyi göster.
Ya. Eymen bence o şey boss'unun oraya gidelim. Yeti boss'unun oraya. Orada tüm ayaları değil de benim kurtarmadığım ayaları kurtaralım.
Ya bir dakika, bir dakika. Arkadaşlara gösterelim.
Neyi? Ha tamam.
En sevdiğimiz emoji.
Bekle. Tövbe.
Arkadaşlar mı?
Yumurta kafa.
Hadi gel gösterelim.
İlk sen göster bakayım.
Bakayım şöyle bir.
En sevdiği emojiko.
Bu.
Aa! Ben de zaten kapı. Ha, sendeki en Aa, 8 bir şıkka geldi.
Yuhuu.
Eski hesabımdaki karakteri yapabilirim. Neredesin bir dakika, neredesin? Şimdi ben göstereceğim. Aa, zaten burada mısın? Şimdi ben gösteriyorum. Palyaço olduğum için değil. Gerçekten en sevdiğim emoji bu.
Pembe çıktı.
Bu arada eski hesabımdaki karakterimi yapıp göstereceğim bir dakika.
Eyvah, ilk videomdaki karakterim, ikinci videomdaki karakterim, üçüncü, dördüncü, beşinci falan videodaki karakterim, altıncı, yedinci videodaki karakterim. Arkadaşlar Morbal'a gittiğimde bu
Morbal değil o, kova.
İşte Kovana gittiğimde bu rengi almıştım. O videoyu da çekmiştim ama silmişim aga. Silmişim.
Belki de atmışsındır.
Atmadım eminim. Ama bakabilirim yine de. Arkadaşlar ben bu videoyu kapatıyorum. Herkesi çok seviyorum.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hemen değil, hemen değil lütfen.
Eymen'i bekleyin. Tamam bekleyin.
İşte eski hesabımdaki karakterim.
Pes.
8 bir şıkka var.
Ama sende böyle kafası dönen şıkadan var mıydı?
Aa doğru, bir dakika. O zaman Tristopion'un görevlerini bile yapmaya tiksiniyordum.
Bana bakalım. Hadi herkes Eymen ikimiz de çiçek yapacağız. Hayır, ikimiz de çiçek yapacağız ve videoyu bitireceğiz.
Ha.
1, 2, 3.
Benimle evlenir misin?
Benimki beyaz, seninkisi mavi çıktı. Bay bay arkadaşlar.
Mavi daha güzel. Beni seçecek. Benimle evlenecek.
Tövbe tövbe.